Hayatımızın içinde birçok seçim yapıyoruz. Ve aslında bu seçimler önemli seçimler ve önemli kararları kapsıyor. Günlük işlerimizde dahi sabah uyandığımızda, kahvaltıda yiyeceğimiz yemekte, belki işe giderken kullanacağımız yolda dahi. Belki buna ilaveten üniversite seçimlerimiz, iş seçimlerimiz, arkadaş seçimlerimiz. Bunların her biri bizim hayatımızı oluşturan temeller. Ve ben daha önceki yapmış olduğum seçim çarkı atölyelerinde gördüm ki gerçekten seçim çarkını kullanabilmek, seçim çarkını hayatın içine entegre edebilmek birçok kişide fayda oluşturdu. Çok yakın bir zamanda bu atölye çalışmasını tekrar yapacağım. Bu atölye çalışmasında sizler de daha etkili seçimler yapabilmek ve bu seçim çarkına hayatınıza entegre etmek isterseniz sizleri de bu atölye çalışmasına beklerim.